Merhaba arkadaşlar, ben Wednesday Addams. Burası da benim evim ve evimi size tanıtacağım. Merhaba. Önce burası benim bahçem gördüğünüz gibi. Bahçemde gördüğünüz gibi yarasalar var böyle. Buralara taktım. Elimde de hayalet bir anahtarlık var. Onu da şuraya takalım. Ya gördünüz mü, bahçem böyle birazcık ürkütücü olabilir ama bence çok güzel. Ben seviyorum. Hemen size mutfağımı göstereyim. Gördüğünüz gibi mutfağım, masam, <laughs> sandalyem birazcık şey. E, burada yemek pişiriyorum ben. Biraz içine atıyorum böyle, döküyorum bunları, böyle karışım yapıyorum. Ay! Sonra onu da afiyetle yiyorum. Gelen misafirlere up atıyorum böyle. Gelen misafirlere yediriyorum, içiriyorum. Onlar da böyle canavara dönüşüyor. <laughs> Neyse şöyle geçelim. Size tuvaletimi göstereyim. Burası tuvaletim. Ay, kapısı açık kalmış. Ama yine kapısını açayım şöyle arkadaşlar. Burası benim tuvaletim. Bakın. Oo, sihirli aynam. Sihirli aynam. Burası da benim uyku yerim. Burada duş alıyorum, dinleniyorum arkadaşlar. Çok acayip değil mi? Sifonu çekiyoruz. Ay, kapatalım da sular dışarıya fırlamasın. Böyle arkadaşlar burası da. İlerleyelim. Salonumuza geçelim. Salonum aslında normal birazcık. Size anormal, tuvaletim anormal, mutfağım anormaldi. Ama e, salonumu normal bir şekilde yaptım. Burada oturuyorum. Arkadaşlarımla sohbet ediyorum. Yani bir normal bir yerim olsun dedim benim de. Sonra buraya geldim. Oo, burası da benim yatak odam gördüğünüz gibi. Aa, senin ne işin var burada? Neyse, arkadaşımın bebeği burada kalmış. Ondan sonra dolabım bu benim. Gördüğünüz gibi elbisemi değiştireyim. Şunu da şuraya asalım tekrardan. Hmm, burası da benim dolabım. Odam. Odam birazcık küçük ama aa, poşetimin içinde bir şey var mı? Yok, alışverişe çıkmam lazım zaten benim. Hı, burası. Burada da kuş yuvası var. <laughs> Şöyle uyuyorum, dinleniyorum. Bu kadar arkadaşlar evim. Gördüğünüz gibi. Ama ben en çok gördüğünüz gibi banyomu ve tuvaletimi seviyorum. Çok dinleniyorum burada. Oh, bir rahatlıyorum ki. Şu aynamızı da kapatalım. Mutfağımıza geçelim. Mutfağı da seviyorum. Dolabım. Aa, dolabım boşalmış. Alışverişe gitmem lazım hemen. Yiyecek almam lazım. Birazcık yarasa alsam, birazcık e, kurbağa bacağı alsam, birazcık da hayalet alsam. Hmm, çorba gibi onları pişirir pişirir yerim. Evet, birazcık dışarıya çıkalım şöyle. Evet, iksirlerimi güzel güzel yapalım. Böyle arkadaşlar. Evime beklerim, gelin, tamam mı? Korkmazsanız tabii ki. Ama benim bir de şeyim vardı. O şey nereye gitti bilmiyorum. Kafamın üstünde geziyordu. Onu kaybettim galiba. Aradım aradım bulamadım arkadaşlar.